Evet, öncelikle ekran başında bizi izleyen tüm izleyicilerimize e, buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Daha sonra stüdyomuzda bizlerle beraber olan konuklarımız var. Bir de onları gösterin. Şöyle onlara da hoş geldiniz diyoruz. Zaten onlar program boyunca kendilerini yeterince izliyorlar monitörlerden. Evet, bugün önemli bir gün. Neden arkadaşlar? Sevgililer Günü. Kutladınız mı Sevgililer Gününüzü?
Yes.
Şu anda yanında sevgilisi olan var mı? Ya nasıl kutladınız lan? Üç kişinin var. Kabotaj bayramında kabotajı olan var mı demiştim. Daha çok el kalkmıştı. Şimdi bugün Sevgililer Günü, nasıl kutladınız Sevgililer Günü'nü? Ne yaptınız mesela? Ne yaptın mesela sen? Bugün Sevgililer Günü'nde ne yaptın?
Ben bugün Trabzon'dan geldim. Bol bol uyudum sevgililer.
Bugün Sevgililer Günü'nde ne yaptın? Bak Trabzon'dan geldim diyor. Sen Sevgililer Günü olunca Trabzon'a mı gidip geliyorsun? Lan ne kadar güzel bir alışkanlık bu. Ramazan bayramlarında ne yapıyorsun? Bir Siirt yapıp geliyorsun. Senin bayramlarda işin zor o zaman. Başka nasıl kutlandı Sevgililer Günü? Çok, çok özel bir şey yapan var mı? Yani çok enteresan, ben bu Sevgililer Günü'nde değişiklik yaptım diyen. Mesela ben sevgilimi değiştirdim Sevgililer Günü. Aa, İnanılmaz keyifli. Arkadaşlar, erkek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Acayip keyifli. Girdiğiniz sevgiliyle Sevgililer Günü'nüze çıktığınız sevgili aynı olmuyor mesela. Yani girdiğiniz sevgiliyle çıktığınız... Şimdi bugün Sevgililer Günü olması dolayısıyla biliyorsunuz törenler yapıldı. Ee, bunlardan haberi olan var mı bilmiyorum ama artık kutlanmaya başladı. Öncelikle muhallebicilerin önüne çelenk kondu. Bu önemli çünkü yani yıllardır tanışılan mekan. Arkasından... <gasps> Sen gülme ya mümkünse. Bugün ciğeri bırakacak burayı. Şimdi arkasından ne yapıldı? Ee, yürüyüş yapıldı. Var mı bu haberden, bu yürüyüşten haberi olan? Ama arkadaşlar kaçırmayın bunları. Bugün törenler düzenlendi. Önde sevgililer yürüdü, evliler. Arkasından nişanlar yürüdü, arkasından yeni kına gecesi yapılanlar yürüdü. Vallahi böyle bir yürüyüş düzenlendi. Onun arkasından sevgilisi olmayan bekarlar ve en arkadan abazalar yürüdü biliyorsunuz. Onlar yürüyorlar senelerce. Arkasından da arkasından da temsi kız abilerinin ee, erkekleri dövme töreni yapıldı. Bunlar temsili olarak dövdüler tabii. Şimdi en sonunda da biliyorsunuz Kerem ile Aslı'nın önemli aşıklarımız var. Leyla ile Mecnun'un mezarları ziyaret edildi bu Sevgililer Günü'nde. Bu arada e, hafta içinde bir haber çıktı, çok ilginç. Bu sevgiliden hemen oraya geçmek istiyorum çünkü çok önemli. Hafta içinde okuduğumuz bir haber. Bir düğünde yine bir damat ölmüş. E, havaya açılan bir ateş sonucu. Çok en, yani bu zaten oluyor, alışırız biz. Çünkü biz en sevinçli anlarımızda maç kazanıyoruz, havaya ateş ediyoruz. Düğün oluyor, havaya ateş ediyoruz. Çok enteresan bir şey var. Geçen de gazetede okudum. Anadolu'da kadınlar doğum yapsın diye, kolay doğum yapsın diye kadının haberi olmadan yanında ateş edilirmiş.
E böyle vallahi bak yani tam doğum sırası kadın doğuracak, doğuramıyor mesela. Yanına bir ateş ediyor, ne diye gidiyor. Ko- yani o an şeyden korkudan doğuruyor. Böyle bir şey var. Sizin var, okudunuz mu siz bu haberi? Okudum vallahi ya, ben okudum inanamadım ya. Vallahi değil mi? Makinalıyla tarasan üç yüz beş yüz çıkacak demek ki yani. Şimdi bu damatların öldürülmesi olayına ben açık konuşayım, karşı değilim aslında. Yani tamam, bir damattır, öldürülebilir. Düğünden önce, düğünden sonra bu artık kız tarafının isteğine kalmış bir şey. Bunu böyle düşünmek lazım. Daha lokal yöntemler var, daha kolay yöntemler var. Bir kere ben sadece damatların değil mesela kadınların da ee, bir şekilde ben hiç gelin öldüğünü duymadım bugüne kadar. Üzülüyorum, açıkçası üzülüyorum. Geleceğin damadıyım. Ben yarın istiyorum ki bir gelin de düğünden sonra, gerçi evlilik sırasında döve döve öldürülenler var, onlara bir şey demiyoruz. Ama düğün esnasında birkaç düğün mesela şey çok enteresan ya. Damadı sen düğün sırasında öldüreceğine gelecek gecesinde sırtına vura vura sokuyorsun. Değil mi? At içeriye onunla beraber bir el bombası çıkıver dışarı. Hani ikisi birden aradan çıksın diye. Anadolu'da çok enteresan adetler var. Sahiden de mesela damat kimi zaman ee, ormana salınıyormuş. on beş dakika zaman verip arkasından köpekler sürü. Yani sürek avına gönder. Kurtuldun kurtuldun. Kurtulamadın. Artık o seni kurtardı. Şimdi bu gece efendim önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.